sekiz Haziran benim doğum günüm.
Unuttum Fatmagül.
Olsun canım, ne olacak, unutulur, unutursun.
Olur mu, kusura bakma. Doğum günü kutlu olsun canım, nice mutlu yıllara.
Sağ ol.
Çok üzüldüm şimdi ya.
Yok canım, üzülme, önemli değil.
Nasıl önemli değil Fatmagül, senin doğum günün var ve ben bunu unuttum. Kutlayamayacağız.
Yarın kutlarız.
Yarın da Gebze'de olmam lazım.
Tamam canım, başka zaman kutlarız.
Kusura bakma. Ya iş güç derken kafamdan tamamen çıkmış. Ama söz veriyorum, bunu telafi edeceğim.
Tamam, ben kutlama falan beklemiyorum. Hadi işine geç kalma.
Fatmagül.
Hadi Kerim. Hadi hayırlı işler.
Başka bir şey kalmadı değil mi?
Yok yok, getiriyor Mehmet, getiriyor.
Aman Rahmi, dikkat et yumurtalara.
Tamam tamam.
Buyurun.
Allah bereket versin.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bundan sonra her cuma bekliyoruz ama yine böyle erken saatlerde.
Tamam, hayırlı işler.
Arada ekstra bir şey olursa biz sizi yine çağırırız.
Tamam oldu. Hayırlı işler.
Sağ olun.
Tamam, güle güle.
He, getir getir Mehmet. Onları da yerleştirelim, getir.
Şimdi şunları bir dolaba yerleştirelim de abi. Sonra kalanı depoya taşırız.
İnşallah iyi çıkar adamın malları.
Denedim de anlaştım adamlarla canım.
Peki biz niye öbür mandırayı değiştirdik ha? Niye değiştirdik?
E, G D O'lu ürünlerle yemliyorlardı hayvanlarını.
Ya ben çok duydum bu G D O'yu televizyondan falan da ne olduğunu bilmiyorum. Ne o?
Genetiğiyle oynanmış gıda.
Ha. Gene anlamadım ama değiştirdiğine göre herhalde zararlı bir şey.
Elbette insan sağlığı için çok tehlikeli. Şimdi bu G D O'lu yemle beslenen hayvanların işte etinden, sütünden, yumurtasından insanlara geçiyor o zararlı maddeler.
Biz de o yüzden Gül Mutfağı'nda organik ürünleri kullanıyoruz abicim. Yemeklerimiz sağlıklı olsun diye. Senin çayın bitmiş, yenisini doldurayım mı?
Ha olur olur. İçerken soluklanırım.
Ay ben de şu işimi bitireyim. Bir an evvel çıkmak istiyorum. Bir kuaföre gitmem lazım.
Niye? Bugün özel bir gün mü?
Ha ha. Ömerler davet etti. E, Avrupa Kupası varmış bugün. Hem açılışı hem maçı beraber seyrederiz dediler. Nişanlısı da güzel yemekler hazırlayacakmış. E tabii eli boş gitmek istemiyorum. Sonuçta ilk defa gideceğim. Gider bir hediye bir şeyler alırım artık.
Tabii tabii.
Ben de izleyemeyeceğim ben de. Bizim apartman toplantısı var da.
Neyse canım, sağlık olsun.
Öyle öyle.
Alo.
Kapatıyordum neredeyse.
Kaynak makinesinin sesinden duymadım.
Ha çalışıyor musun sen hala? Gebze'de misin?
Evet ya, bitiremedim bir türlü.
Anladım.
Yani gece yarısından önce de bitecek gibi gözükmüyor. Ya ne olur Fatmagül kusura bakma. Çok uğraştım ama bir sürü aksilikler oldu.
Ha yok, ben zaten öyle özel bir yemek falan da hazırlamadım ya, sıkma canını. Gelecek misin diye aradım.
Ya mola verince arayacaktım ben de.
Tamam o zaman. Hadi sen işini bitir. Kolay gelsin.
Sağ ol canım.
Gece gelirken dikkatli ol. Görüşürüz.
Tamam, öpüyorum seni.
Ben de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.